Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızda yine karşınızdayım. Bugün dört Aralık iki bin yirmi beş ve dünya basınında Türkiye ile ilgili çıkan haberlere göz atacağız. Anladığımız gibi Türkiye her zaman gündemde. Haydi başlayalım. Öncelikle Yunanistan'dan bir haberle başlıyoruz. Yunan basını son günlerde Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişine dikkat çekiyor. Türkiye'nin tam dokuz savunma sanayi firmasını dünya çapında ilk yüze sokması Yunanistan'da pek çok yorumun odağı olmuş durumda. Bunun Türkiye'nin bölgesel ve küresel stratejik rolünü güçlendirdiği vurgulanıyor. Savunma sanayinde bu tür adımlar sadece bölgesel değil, küresel ilişkilerde de Türkiye adına etkili. Yine Yunanistan tarafından dikkat çeken bir diğer haberse Türkiye'nin Karadeniz güvenliği konusunda NATO ile yürüttüğü görüşmeler. Yunan basını Türkiye'nin bu süreçteki aktif rolünü ve diplomatik çabalarını vurgulamış. Karadeniz'deki güç dengeleri her iki ülke için de önemli bir yer tutarken bu durum Türkiye'nin NATO ile olan koordine çalışma isteğini açıkça gösteriyor. Şimdi rotamızı İran'a çeviriyoruz. Orta Doğu basınından alınan bilgilere göre Türkiye-İran kültürel ilişkilerine dair olumlu gelişmeler yaşanıyor. Türkiye Devlet Tiyatroları Genel Müdürü, İran sinemasını özgünlüğü ve dünya çapında bir dil geliştirmiş olması sebebiyle övgüyle anmış. Bu açıklama iki ülke arasında sanatsal bağların ve kültürel diyaloğun güçlenebileceğine işaret ediyor. Gerçekten de bu tür paylaşımlar bölgesel dostluklar için oldukça önemli. Bununla birlikte İran, Türkiye ve Pakistan arasında bir işbirliği projesi yeniden gündeme gelmiş. İran-Pakistan-Türkiye yük treni otuz bir Aralık'tan itibaren yeniden aktif olacak. Bu üç ülkeyi birbirine bağlayan bu proje hem ekonomiye hem de bölgesel ticarete canlılık getirme potansiyeline sahip. Türkiye'nin bölgesel bir lojistik merkezi olarak gücünü pekiştirmesi açısından önemli bir gelişme diyebiliriz. Şimdi biraz da Rusya basınına bakalım. Karadeniz'deki son tanker saldırıları sonrası Türk bir taşımacılık şirketi Rusya bağlantılı seferlerini durdurma kararı aldı. Türkiye'nin son günlerde Karadeniz'de üç tankerin saldırıya uğradığını, bölgedeki ticaret güvenliği konusunda artan kaygıları gözler önüne serdi. Türkiye ve Rusya arasındaki bu gibi ticari gelişmelerin bölgenin genel durumunu nasıl etkilediğini ise zaman gösterecek. Ve son olarak yine Yunan basınından duyurulan bir konuya değinelim. Ayasofya'daki restorasyon çalışmaları önemli bir gündem maddesi. Türk bilim insanları yapının korunmasına büyük özen gösterildiğini açıklasa da yapı içinde kullanılan ağır iş makinelerine yönelik bazı eleştiriler de gündeme gelmiş durumda. Dünya mirası olan bu eserin korunması elbette uluslararası düzeyde ilgiyle takip edilen bir süreç. Evet sevgili dinleyiciler, bugün Dış Basında Türkiye programımızda yabancı basında dikkat çeken haberleri sizlerle paylaştım. Dünya gündeminde Türkiye'nin geniş bir yer tuttuğu bir kez daha görülüyor. Bir sonraki yayınımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.
Fason Radyo.